Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğalar. Yükselen burcunuz da çok önemli çünkü yükselen burcumuz dışarıya kendimizi ifade etme şeklimiz. Onun için yükselen burcu dinlemekte de fayda var. Dolunay 11 ve 5 aksında arkadaşlık çevreniz, sosyal ortamlarınız, bir yandan da flört ve sevgiye dair, tabii ki sevgiye dair tüm ilişkilerde yoğunlaştığınız bir süreç. Bu dönem sosyal toplantılar, oluşumlar, arkadaşlıklarınızla ilgili de arkadaşlarınızın bu yöndeki iletişiminde arttığı bir dönem. Güneş-Merkür kavuşumu yakın çevre ilişkileri, arkadaşlıkları destekleyen bir oluşum sergiliyor. Bu sizin için önemli olan arkadaşlıklarınızdan ve dostlarınızdan duyacağınız bir cümle ya da bir kelime ya da olaya dair bir yorum aslında sizin duymanız gereken noktaları işaret edebilir. Çünkü arkadaşlarınızın söyleyeceği belki yoğun iş, aile, o tür noktalarda uğraştığınız noktalarda belki yoğun ve yorgun olan zihin yapınıza, çünkü arkadaşlık çevreniz çok yoğunlaşacak, onlarla geçireceğiniz vakitler artacak. Ama buradaki Güneş-Merkür kavuşumu da arkadaşlarınızla ilgili size gelen yorumlar, bir arkadaşın bir yorumu ya da sizinle ilgili bir sohbeti bütün kasvetinizi dağıtmaya bir şifa olabilir. Evet, Güneş-Merkür kavuşumunda yazmak, sorunları zehire atmak adına önemli. Evet, boğalar için belki biraz zor olabilir. Hani oturup düşüncelerini yazmak, dile getirmek. Ama 11. ev olduğu için de canlarını acıtan, geçmişte kalan arkadaşlıklar, onları üzen noktalar, o türde belki bir sosyal dernekte çok verici oldular, çok canları yandı. Canlarını acıtan o noktaları yazıp çizmek, kelimelere dökmek ve şifalanacak cümlelere de kelimelere dökmek adına önemli bir oluşum, kaçırmamakta fayda var. Bu dönem boğaların kurduğu hem arkadaşlık hem sosyal bir oluşumun içine giriyorsa boğalar, uzun yıllara yayılacak olumlu etkiler mevcut. Bazı boğaların yaptığı anlaşmalar uzun süreli kalıcı olacak. Burada Plüton'un o dönüştüren etkisiyle değişen dönüşen sistemin onları neyi değişip dönüştürmek istiyor, o noktaları tespit edip attıkları adımı da sistem destekleyen bir oluşumu önlerine sergileyecek. Kuzey Ay düğümü ve Şiron kavuşumu burada Geçmişe dair hem arkadaşlık, işte demin değindiğim gibi duygusal ilişkiler olabilir, kariyer planları olabilir. Geçmiş deneyimlerini göz ardı etmemeli boğalar. Birçok burç için de aynısı geçerli. Boğanın daha sabit, daha analitik yapısıyla, daha bakış açısıyla kendi ilişkilerini değerlendirmesi önemli. Arkadaşlık ilişkilerinde hangi noktada canı yandı, o deneyimleri cebine alıp yeni arkadaşlıklarında o yönde yol alması gerekiyor. Bir sosyal derneğe girecek, iyice elecek, not alacak, geçmiş deneyimlerini o noktada adımlar atması gerekiyor. Çünkü her sahnede, her oluşumda, her organizasyon içinde boğanın o sabit enerjisi vardır. Her ailede vardır. Her arkadaşlık ilişkisinde vardır. Bu sabit enerjisiyle dengeleyen bir yanları da vardır. Ama buradaki arkadaşlık, işte sevgi ilişkilerinde, tüm sevgi ilişkilerinde, daha önce sevgi ve flört ilişkilerine ne kadar ne verdiler, canları ne kadar yandı. Bunların hepsini geçmiş Şiron acılarının deneyimlerini alıp kabul edip yeni ilişkilerine de o yönde gidecekler. Çünkü dolunay enerjisi bir tamamlanma enerjisi, sistem bu tarafta onları destekliyor. Bu 11. evdeki Güneş Satürn'de bazen 11. ev eşin ailesi de olur. Eşin ailesiyle ilgilenilmesi gereken o zorunlulukta kalınma durumları olabilir. Kendi aile büyükleriyle de ilgili sorunlar ön plana çıkabilir. Evet, ama Ay Juno, evet yorulacaksınız. Kariyer alanında etkileyen bir dönüşümler var. Boğa burçlarının evet yorucu yorumlar, yorucu olayların içinde olabilir. Çünkü kariyerde de biraz zorlanma var. Kariyerin içinde ekstra bir sorumluluklar alabilir boğalar. Bir yandan da aile büyükleri kendi yaşantısı içinde ama buradaki en iyi besleyen boğaları Ay Juno. Yani eş desteği sevgiyle nefes aldıracak boğalara. Bir de bu zorlu sürecin sonunda boğaları Jüpiter açısı da bereketlendirecek. Birçok boğanın yaptığı kazançlar faydalı olacak. Jüpiter orada gelirlerini de arttıracak. Hem maddi, çünkü aile büyükleri ilgilenme ya da tüm sevgi ilişkilerine dair adaletli olma duygusu ya da o analitik duygusuyla sabit, emin adımlarla yürüme, doğru düzgün davranan tüm boğalarında bu yorgunlukların karşılığında Jüpiter açısıyla bütün artan gelirlerini de kucaklayabilirler. Umarım ki güzel bir süreç olur. Hem geçmiş hem bugüne dair hem de dolunay enerjisiyle ilgili sonrasına dair 3 kart boğalara.
Geçmişteki yeteneklerinizi şöyle bir süzün. Ne yaptınız? Hangi yetenekleriniz var? Kimselerle uğraşmak zaten boğalar kendi kulvarında koşar. Birazcık maddi ve manevi konularda yetkinlikleriniz ve yetenekleriniz ne? Bu yine bu Kuzey Ay düğümü Şiron açısıyla geleceğe giderkenki geçmiş yeteneklerinizi bir gözden geçirin. Evet, bazı boğalar karar alma aşamasında olabilirler. Ama her zaman ikinci bir seçeneği de değerlendirmekte fayda var. Boğa, Venüs. Yeteneklerinizle bu süreçten evet yorulacak. Astroloji tarotla aynı anda çalışıyor. Evet, bazı oluşumlarda kararlar verecek ama kazançlarını da arttıracak boğalar. Yani bu hak edişleri de bu sürecin sonunda kendilerine yansıyacak. Maaşlar, zam artışları, beklenmeyen gelirler boğalar kazançlarını arttıracaklar. Umarım kazançlarınız en güzel şekilde hayatlarınıza yansısın.